Ah, yeni bir gün daha başlıyor. Artık dükkanı açabilirim. Oo, şimdiden müşteriler gelmeye başladı. Alisa, şu oyuncaklara bak. Merhaba, yeni oyuncak bebeğimizi gördünüz mü? Vay canına, şuna bak. Gösteri başlasın. Aa, biraz ürkünç ama bu. Hadi gel. Of, hep aynı şey oluyor. Peki bu sefer sorun çıkmaz. Yardım isterseniz bana söyleyin. Herkese uygun oyuncaklarımız var. Ah, bu da nedir? Arkanızda bir şey mi var? Tuhaf bir şeyler dönüyor. Psst, psst. Merhaba arkadaşım. Oynamak ister misin? Aa, şunu uzak tut benden. Ah, işte yine oldu. Bu şeyden asla kurtulamayacağım. Ah, eve gitme zamanı. Belki yarın şansımız döner. Bu hayatımın en güzel günü. Kendimi muhteşem hissediyorum. Bir dakika, tırnaklarına bak. Aa, ilk ben gördüm. Vay canına, herkes beni istiyor. <laughs> Bunu kolaylıkla aşabilirim ve hepsi senin sayende oldu. Bunu asla unutmayacağım.
Burası neresi? Ha? Galiba inek olanı seçeceğim. Hiçbir şey olmadı. Ha, bozuldu mu? Ha, bu tuhaf. Neler oluyor? Oh! Ha, güzel görünüyorum. Bu görünüm bana yakıştı. Aa! Ha? Hepsi rüyaymış. Hala bir ineğim. Aa! Vay canına. Bu dergideki herkes çok gösterişli. Ne kadar şanslılar. Keşke ben de böyle şık olsaydım. Aa, ilginçmiş. Oh, amanın.
Kızım, o kaşı düzeltmelisin. Bir cımbız bul ve al.
Ben şimdi bir dergi tarafından mı aşağılandım? Yani o kadar da kötü sayılmaz. Öyle değil mi? Herhalde bu konuda bir şey yapmalıyım. Ama ne, cımbızım yok ki. Ah, kalem kutum. Belki burada işime yarayacak bir şey bulabilirim. Yapıştırıcı olur mu? Yok. Aa, kaş fırçası. Aa, hayır, bu olmaz. Yapabileceğim tek bir şey var. Alışverişe çıkmalıyım. Vay canına, şu ürünlere bak. Burada cımbız vardır. Nerede bu cımbız? Hah! Harika. Bir sürü seçenek var. Ah, bu olur. Kesinlikle işimi görür. Yakında iki kaşım olacak. Ne güzel bir gün. Bunu alabilir miyim?
Tabii. Sadece Oh. Bu yeter mi? Hayır, fiyatı 50 dolar. Bir cımbız için mi? O kadar param yok. Hey, belki sana yardım edebilirim. Kaşlarını almak için madeni paraları kullanabilirsin. Güven bana. Tamam. Peki acıtıyor mu? Öğrenmenin tek bir yolu var. Paraları sıkıştırarak kaşı yakala. O kılları hemen sökecek. Ah, iyi ki mağazada elektrikli süpürge var. Bence oldu bile. <laughs> Baksana. Vay canına. Muhteşem. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bebecik canlandığına inanamıyorum. Nasıl oldu da gerçek bir insana dönüştün? Wendy lütfen beni dürtmeyi bırak. Çok ayıp. Ay ne yapayım, böyle karşımda durduğuna inanamıyorum. Bugüne kadar başıma gelen en delice ve en muhteşem şey olabilir. Bebecik birlikte bir fotoğraf çektirmemin sakıncası var mı? Hadi. Çektiğim fotoğraflarımıza bak. Ah, bir dakika. Gerçekten bu fotoğraftaki gibi mi görünüyorum? Bebecik. Aa, evet Wendy. Peki sayılmazlar. Bak o fotoğraflara kafanı takma. İşte bu aynayı al ve kendine bak. Anlamıyorum. Burada neye bakmam gerekiyor? Sen burada bekle. Aa, acaba nereye gidiyor? Aa, neyse. Geri döner. Hazır ayna elimdeyken biraz sivilceyi sıkabilirim. Şunu birazcık sıkayım. İğrenç. Şuradakini de sıksam iyi olacak. Aa, patladı. Aa, yanağımda da bir tane var. Wendy, geri döndüm. Bir çanta getirdim. Bir dakika, yüzüne ne yapıyorsun? Aa, sivilcelerimi sıkıyorum, elimde değil. Anlıyorum, dinle. Sana parmaklarından daha iyi gelecek bir şey vereceğim. Ha? Bu nedir? Bir çeşit gerece benziyor. Tamam, yani bu düğmeye basıp onu yüzüme koymam mı gerekiyor? İnanamıyorum. Sivilcemin icabına baktı. Az önce olan şey gerçek miydi? Bu müthiş bir şey. <laughs> Sanki sihirli bir alet gibi. Sihirli değil, sadece bilimsel. Bu öyle harika ki kullanmaya devam edeceğim. Bakalım yüzümdeki bütün sivilcelerden kurtulabilecek miyim? İyi iş çıkarıyorsun Wendy. Böyle devam et. Çok teşekkür ederim bebecik. Sana bir şey daha vereceğim. Denemek ister misin? Evet, tabii ki isterim. Şu noktada elindeki her şeyi deneyebilirim. Bu yeşil çay maskesini yağlı cildime süreyim. Çenem ve burnum en sorunlu kısımlarım. Teşekkürler bebecik, tamam. Çabuk maskeni geri alabilirsin. Hiç önemli değil. Görünüşe göre yeterince uzun süre beklettin. Harika. Şu bezi alıp maskeyi sileyim.
Vay canına, siyah noktalarımı nasıl yok ettiğine bak. İnanılmaz, cildim şimdi çok çok daha iyi görünüyor. Evet öyle. Şimdi sonraki aşamaya geçiyoruz. O da ne öyle? Bir bant mı? Ah, kaşlarım için mi? Bunun ne yapması gerekiyor? Kaşlarımı yolmaz herhalde. Aa, evet bir saniye bekle. Bu bantı yüzünden çekip alıyorum. Vay canına, kaşlarımın nasıl şekillendiğine bak. Sadece bir bant parçasıyla neler olduğuna inanamıyorum. Çok teşekkür ederim bebecik, sen harika bir arkadaşsın. Hadi birlikte yeni fotoğraflar çekelim. Ah, bir müşteri. Merhaba.
Hey.
Canım hangisini çekiyor? Şu pastadan alabilir miyim?
Okay.
Nereye otursam? Pastaya bayılıyorum. Ah, bu Alex. Selam. Aa, çok eğlenceli biri. Umarım beni görmez. Seninle oturabilir miyim? Affedersin, burası dolu. Çantam var. Gördün mü? Aa, peki. Boş ver. Bu çok kötüydü. Buyur, bir dilim pasta da al. Ah, bilemiyorum.
Daha çok her şey ücretsiz bir dilim pastayla başladı. Hayatımın en güzel günüydü.
Ah, olamaz. Sadece seni neşelendirmeye çalışıyorum. Ah, vay canına. Makyajına bayıldım. Ay, teşekkürler. Nasıl yapıldığını bana da gösterir misin? Sadece bir kaşığa ve bir çatala ihtiyacın var. Şaka yapıyorsun değil mi? Hayır, hadi başlayalım. Kaşığı gözünün üstüne yerleştir. Sonra fırçayla kaşığın üstünden farı sür. Gerisini elinle tamamla. Çabuk ve kolay yapılıyor. Şimdi sıra çatalda. İstediğin açıyla yerleştir. Çatalın dişlerinin arasından fırçayla boya. Kuyruk etkisi yaratıyor. Şimdi gözünün kenarına da biraz sür. Tamam, biraz ışıltı ekleyelim. Her zaman güzel görünür. İşte bitti. Saçımı düzelteyim. Vay canına, bu görünüş muhteşem. Kendimi çok güzel hissediyorum. Teşekkür ederim. Önemli değil, git hadi. Evet. Selam Alex. Gabby, seni daha önce görmemiştim. Benimle partiye gelmek ister misin? Ah, eğlenceli görünüyor. Evet, neden olmasın? Benimle buluşacak. Hadi ama fırçayı saçımdan çıkaramıyorum. Oo, çark dönüyor. Görünüşe göre gelinde durdu. Ay ne güzel, bunu kesinlikle kazanacağım.
Ha, neyse. Evet, şimdiden muhteşem görünüyorum. En güzel gelin benim. Pekala, başlasam iyi olacak. Bende de bu dudak parlatıcısı var. İçinde biraz sim falan da var. Dudaklarıma sürmeye başlayayım. Amanın, dudak parlatıcısı mı kullanıyor? Ne kadar acemice. Ben bu kırmızı ruju kullanacağım. Ah, duvak önümü kapatıyor. Ah, böyle daha iyi. Tamam, bu kadar parlatıcı yeter. O ne yapıyor öyle? Dişlerinin her yerine ruj bulaşmış. Hiç de iyi görünmüyor. Neyse, kendisi uğraşsın. Paletimi çıkarayım. Bütün renkleri seviyorum. Daha doğal bir gelin görünümü elde etmeliyim. Bu kadar çok rengi olduğuna inanamıyorum. Neyse. Benim de paletim var. O kadar çok renk yok ama zaten ihtiyacım da yok. Tamam, şimdi sıra süngerde. Uygulamak için bunu kullanacağım. Mavi her zaman güzeldir. Ah, elbette gözlüğüm. Ah, nasıl yani? Bu mavi toz da nereden çıktı? Hadi mavi yüzüme kon. Ah, şimdi benim de her yerim mavi oldu. Bir dakika, aslında bu aklıma iyi bir fikir getirdi. Evet, daha da fazla mavi lazım. Bu açık maviyi cildime böyle sürmeye başlıyorum. Neredeyse yüzümün her yerine sürmek istiyorum. Ah, kurumaya başladı bile. Harika. Şimdi de boynuma sürüyorum. Sadece boynuma ve boğazıma değil, omuzlarıma da sürmeliyim. Pekala, tamamen maviyle kaplandım. Sırada daha çok renk var. Bu mor rengi gözlerimin köşelerinde kullanacağım. Sadece dış köşesine değil, iç köşesine de sürüyorum. Şimdi de burnumun ucuna iki çizgi çekiyorum. Güzel. Rengi siyaha dönüştürme vakti geldi. Morun hemen yanına. Bir de göz kalemi lazım. Cildime daha uzun kirpikler çizeceğim. Fakat burnuma da biraz daha siyah sürmeliyim. Burun deliğimin içine de süreyim. İşte bu güzel görünüyor. Fakat bir fırçayla makyaj ürününe geçiyorum. Gerçi yine siyah olacak. Bunu yanaklarıma ve sonra da alnıma sürüyorum. Tamam, ağzıma ve çeneme de sürmem gerek. Göz kalemiyle birkaç çizgi daha çizelim. Hemen hemen siyah sürdüğüm her yerde kullanmalıyım. İşte oldu. Şimdi biraz da dudaklara. Bu kalemi kullanmam gerekecek. Dudaklarımın kenarındaki maviliği temizlemeliyim. Gerçi bütün dudağımı bu kalemle çizmek istiyorum. Kenarlarını çizsem yeter. Sıra rujda. Tamam, bu kadar yeterli olur. Sonra ne lazım? Takma kirpikler. Makyaj bittiğine göre sıra saç modelinde. Güzel, güzel, ürkütücü gotik bir gelin. Siyah bir gülüm var. Al, bu sana. Ha? Bu da ne? Olamaz. Bakmak istemiyorum ama bakmak zorundayım. Aa! Burada korkunç yabancı bir iskelet var. İmdat! Of ya, ne kadar şapşal. Ah, tamam, onu sakinleştirsem iyi olacak. Hey, çığlık atmayı bırak. Bu sadece makyaj. Ah, aman tanrım, çok kötüsün. Beni korkuttun. Gelin makyajını böyle yaptığına inanamıyorum. Ne tuhaf şey.
Unutma.